Hasta ziyaret ediniz. Kim Recep ayında bir hasta ziyaret eder, Allah meleklerine emreder, siz onu ziyaret edin, ona selam verin. Kimi görür, kimi görmez. Abdi İpekçi'de kadın bas bas bağırdı. Nedir hikmeti ilahiye? Uğur Dündar da benim lafımı tefsir ediyor. Cübbeli Hoca cezbe dedi de belki anlamazsınız arkadaşlar. Cezbe ne demektir tasavvufta falan. Maşallah bayağı bir tasavvuf tabirlerini bizi geçmiş sollamış yani. E orada cezbe meselesi. Kadının sonra tabii çarşaflı bacımız. Ama perişan bağırdı çağırdı. Niye? Melekleri gördüm demiş. Melekleri gördüm, sohbet başladı, ben dayanamıyorum demiş. E dolayısıyla keşif el. Allah kimine melekleri gösterir, kimine göstermez. Biz görmesek daha iyi olur. Bas bas bağırmak daha zor. Onun için biz görmeden iman ediyoruz. Değil mi? Başka birisi gördü Kabe'nin geldiğini, aşağıda oturan o sizin erkeklerin oturan o tavaf alanı olduğunu. Kaç kişi orada zuhurat gördü yani. Ağlayarak anlatıyorlar. Milletin yalan söyleme borcu da yok. Biz de onlara para vermiyoruz zuhurat uydurun diye yani. Ama bu işler keşif meselesidir. Allah kimine gösterir, kimine göstermez. Ben hiçbir şey görmem yani. Zaten önümü zor görüyorum. Ama çok imanım kuvvetlidir. Görmüşten fazla iman ediyorum yani. Onun için melekleri diyor Recep ayında hasta ziyaret edene Allah gönderiyor. Gidin ona selam verin, onu ziyaret edin.